Yeni bir Blender videosu ile karşınızdayım. Blender bundan bir ay kadar önce dört nokta beş L T S versiyonunu yayınlamıştı. Bunun üzerine iki hafta sonra da dört nokta beş nokta biri yayınladı. Bunda yapılan açıklamada seksen dokuz adet hatanın düzeltilmiş olduğunu söylediler. yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi beş, yani tam iki hafta sonra da dört nokta beş nokta biri yayınladılar. Birçok hata mesajını düzeltmiş olduklarını belirtiyorlar. Ama biz modelleme ile ilgilendiğimiz için bu kadar detayını göstermeyeceğim. Bizim için en önemli olan Cad Sketcher'da güzel bir iyileştirme bulunuyor. Cad Sketcher'ın demek ki çalışmasıyla alakalı bir sorunu da düzeltmişler bu doğrultuda. Şimdi indirme sayfamıza geliyoruz. Burada Blender'a tekrardan baştan yapalım. Download. Burada other versiyonları seçerseniz şu an Windows seçili. Siz diğer modelleri seçmek isterseniz buraya tıklıyorsunuz. Download Blender diyoruz. Burada bir destek sayfamıza geliyor. Aynı zamanda da otomatikmen indirmeye başladığını söylüyor. Bu burada indire dursun. Ben size bir önceki videomdaki yapmış olduğum ayarların hiçbir şekilde değişiklik yapmadan yeni Blender programında da nasıl ayarlayacağımızı göstereceğiz. İlk öncelikle ilk yüklemiş olduğumuz, bundan iki hafta kadar önce yüklemiş olduğumuz dört beş sıfırı normal şekilde açıyoruz. Benim de bir eksikliğimi bu sayede de düzeltme fırsatım oldu Blender gibi. Şimdi general diyorum. Normal şartlarda hiçbir ayarlama yapmayacağız. Benim buradaki bir önceki modelleme ile alakalı ayarlarımı yaparsanız aynı zamanda açıklamaya da gireceğim. Bu videomu ilk önce izlemeniz gerekiyor yapmadıysanız. Burada tek yapmak istediğim değişiklik buradaki sağdaki sekmedeki view değişikliği. Yani ekranımdaki sahne ne kadar zamandan sonra kaybolacak. Hatta şöyle gösterebilirim. Bir uzaklaştırayım ekranımı mouse'umun tekerleğiyle. Şu an kayboluyor. Şuradan şurası bir metre demek ki şu an. Bu end bölümüne iki tane daha sıfır ekliyorum. Bu milimetre, bin milimetre yani bir metredir. İki tane daha sıfır ekliyorum ve artık ekranım yüz metre boyunca görünebilir oluyor. Biraz daha büyük modellerle de işimize yarıyor. Nerede başlıyor? sıfır virgül bir milimetre. Bu da bizim için yeterli bir mesafe olduğunu söyleyebilirim. Yakınlaştırıyorum mouse'umun tekerleğiyle. Şimdi boyutumuzu daha iyi görebilmek için bir tane küp ekliyorum. Şöyle kalabilir benim ekranım. Şimdi tekrardan bunu siliyorum ve file bölümüne geliyorum.
Defaults'ten Save Startup File diyorum. Yani tekrardan Blender'ımı açtığım zaman buradan devam etsin. Overwrite diyorum ve artık kaydedilmiş oldu. Burada Blender'ımızın dört nokta beş sıfırı kapatabiliriz. Artık başka bir işlem yapmayacağız. Save yapmanıza gerek yok. Don't save diyoruz. Çünkü başlangıç yerini gerçekleştirdik. Burada yapmanızı istediğim şey dört nokta beşi bilgisayarınızdan silmek. Ayarlar diyoruz. Uygulamalar bölümü, yüklü uygulamalar. Burada Blender'ı buluyorsunuz dört nokta beş nokta sıfır. Buradaki üç noktayı tıklayıp kaldır diyoruz. Kaldır. Burada Blender'ımızın kaldırmasını bekliyoruz. Kaldırma işlemi tamamlandı. Sağ penceremi kapatıyorum ve şimdi indirmiş olduğum dört nokta beş nokta biri yüklüyorum. Next, ileri. dört nokta beşin aynı klasörüne kaydedecek. bir diye bir artı klasör eklemiyor. Install. Burada bunun yüklenmesini bekliyoruz. Ama Blender'ımız dört nokta beş nokta biri yüklediğini gösteriyor. Bu da bizim aynı ayarlarla devam etmemizi sağlıyor. Farklı bir klasöre kaydetmediği için. Finish diyorum. Chrome'u da kapatabilirim. Burada gene destek olun bize, para gönderin diye sayfayı sistem otomatik açıyor. Bunu tekrardan kapatabilirim. Blender dört nokta beş diye görünüyor. Ama Blender'ın içerisine tıkladığımız zaman dört nokta beş nokta bir olarak karşımıza geliyor. Aynı bıraktığımız şekilde devam ediyor. Hiçbir ayar yapmanıza gerek yok. General diyoruz. Eklentilerimiz ha, yüklü. Ama tabii ki bu bir önceki ayarlar videomu yapmış olmanız gerekiyor. Edit. Cad Sketcher'ımız gene burada. Hiçbir fark yok. Hatta şu iyileştirmeyi size göstereyim. Add Sketch diyelim. Bir kuştan görünüşü seçtim. Tab diyorum. Bir tane çizgi çizdiğimizi düz düşünelim. Şu şekilde düz olacak bizim çizgimiz çünkü. Çizginin tam ortasında yatay düz olduğu sembolü var. Basıyorum ve a-, çizgimiz direkt düzeliyor. Bir öncekinde normalde yamuk gösteriyordu ama ben böyle hafif bir hareket ettirdiğim zaman düzeliyordu. Artık yamuk bile yapsak burada da dikey sembolümüz var. Bırakıyorum, direkt artık düz yapıyor. Burada da şu şekilde yapabilirim.
Buradan devam edelim. Bunu da tekrardan düzeltecek. Bir önceki versiyonlarda bu normalde yamukmuş gibi gösteriyordu ama yatay dikey sembolleri olduğundan dolayı ufacık bir oynamada şöyle yani şöyle hafif bir oynatma yapıyordunuz, buralar düzeliyordu. Şimdi ama bu sorunu çözmüş bulunuyor. Cad Sketcher'ı tabii ki bir düzeltme yapmadılar ama Blender'ın arka planında çalışan bir şeylerini eski haline getirdiler anlaşılan. Son olarak da eklentilerimizi kontrol edelim. Benim normalde kendim iki tane yapay zeka ile yapmış olduğum eklenti vardı. Evet, buradalar. Set Angle, Set Edge Angle, kenar açısı belirleme ve Vertex Distance mesafe belirleme eklentilerimiz de burada. Yani hiçbir şey yapmanıza gerek yok bu noktadan sonra bu şekilde programa devam edebilirsiniz. Ufak bir yükleme yaparak. Teşekkür ederim videomu izlemiş olduğunuz için. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.